İkinci sınıflar için sıvı ölçme problemlerimize devam ediyoruz çocuklar. Size eğer bunları online derslerimde ödev olarak verdiysem lütfen kağıtları önümüze alıp bir karşılaştırma yapalım. Vermediysem de problem değil. Sıvı ölçmelerle ilgili problem çözeceğiz birlikte. Birinci sorumuzdan başlayalım. Her gün beş bardak su içen Alya bir haftada kaç bardak su içer? Şimdi çocuklar bir hafta yedi gün değil mi? Değil mi? Bir hafta yedi gün. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün. Her gün beş bardak içiyormuşum. beş, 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 beş. Burada yedi tane beş var. yedi tane beş, yedi çarpı beş demek değil midir? Evet. O zaman hepsinin de, bu da toplama halidir, tekrarlı toplama hali. Hepsinin de cevabı yedi kere beş, otuz beş, yedi tane beş, otuz beş, yedi tane beş görüyorum yine toplamları otuz beş. üç şekilde de yapabilirsiniz. Ya da bu çok uzun öğretmenim, bu ne, bu kadar hepsinde böyle mi yapacak derseniz şu yöntemi de kullanabilirsiniz. Bakın bir hafta yedi gün her gün beş bardak içiyorum. Demek ki beş, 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 beş. Aa, tekrar eden bir sayı var. Demek ki çarpacağım. O zaman yedi çarpı beş diyeceksiniz. Bitti gitti. İkinci soruya bakıyorum. Misafirler için annem kahve yapacaktır. Bakın cezve eşittir üç fincan demiş. Hemen cezvenin üzerine üç F harfi koyuyorum. Fincan. Şimdi cezve gördüğüm yerlere ben üç diyeceğim. Tamam mı bu soruda? Misafirler için annem kahve yapacaktır. Misafirlerimiz dokuz kişi olduğuna göre annem kaç cezve kahve yapmalıdır? Yani kaç tane üç koymalıdır anlamında soruyor. Şimdi dokuz kişilerse bir cezve üç fincan geliyorsa üç, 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 altı, dokuz. Bakın dokuz kişiye her biri bunların bir cezve olduğunu düşünelim. Gördüğünüz gibi üç tane cezve ile misafirlerimize kahvemizi verebiliyoruz. Demek ki cevabımız üç olacak. Yani burada dokuzu üçe bölerek de bulabilirsiniz. Ama dersiniz ki ben e, böleceğimi nereden bileceğim, bunu yapamam derseniz o zaman şekil çizeceksiniz. Her türlü soruyu yapabilirsiniz çocuklar. Soruların bir tane değil birden fazla çözümü vardır çünkü. Bunları bir soru olarak değil gerçek hayattaymış gibi düşünün. Gerekirse elinize cezvenizi alın, fincanları göstersin anneniz. Yani eğer hayal kuramıyorsanız. Kuramıyorsanız da problem değil, o zaman şekil çiz verin. <laughs> Her türlü bulabilirsiniz. Üçüncü soruya gelelim. Bir sürahi. Hemen sürahi çiziyorum. Evet. Altı portakalın suyu ile tam dolmaktadır. O halde benim için bir sürahi altı portakal yapıyor. Peki üç sürahi doldurmak için kaç portakal gerekir? Hemen şuraya sürahileri ben size çizivereyim.
Ay, <laughs> sürahi çok kötü oldu. O zaman bu da altı portakal. Bu da altı portakal değil midir çocuklar? Bakın benim için sürahi altıydı. O zaman şuraya altı koyun. üç ile altıyı çarpı verin. üç tane altı var çünkü. Toplamda on sekiz yapar. Bu kadarcık. Devam edelim. Bir damacana on adet sürahi ile dolmaktadır. Şuraya bir tane damacana yapalım çocuklar. O zaman on sürahi diyeceğim buna. dört adet damacana kaç adet sürahi ile dolar? Damacana benim için on demekse ne yapacağım? dört adet dört çarpı on diyeceğim. Bu kadar basit. dört çarpı on kırk olur. Bitti. Beşinci sorumuza bakalım. Bir sürahi üç su bardağı suyu su ile dolmaktadır. Tamam, bir sürahi çiziyorum. Bakın bunları yapmak çok basit. Bunun içine üç su bardağı ile doluyorsa eşittir bu üç su bardağı demektir. Tamam mı? Ama hiç böyle yapmayın. Direkt içine üç su bardağı yazın. Bardak yani. Peki on beş bardak su ile kaç sürahi doldurabilirsiniz? Şimdi bardaktan sürahiye gitmemizi istiyor bizim. on beş bardak olsaydı. O zaman ne yapacaktım çocuklar? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bunu hayal etmenizi istiyorum. on beş bardak var ve her sürahi benim için üç bardak. Her üç bardak benim için bir sürahi. O zaman bakın üç, üç gruplandırıyorum bunu. Bölüyorum, gördünüz mü? Bölme işlemi yapıyorum. Aynı zamanda sıvı ölçmede çarpma yaptığımız gibi bölme de yapıyoruz zaman zaman. Hem çarpma hem bölmeye bir giriş oluyor bu şekilde de. Gördüğünüz gibi ben on beş bardağı üçerli gruplandırırsam ve her grup benim için bir sürahi demekse, bakın hepsi benim için bir sürahi demek. üç bardak burada var, bir sürahi yapıyor. üç bardak burada var, bir sürahi yapıyor. üç bardak burada var, bu da bir sürahi yapıyor. Yani cevabımız ne olacak? on beş bardağı üçe bölünce beş, üç kere beş on beş. Gördüğünüz gibi beş tane sürahi yaptı burada. bir, iki, üç, dört, beş. Gelelim altıncı sorumuza. Evet. Yemeğin yanında içmek için annem üç sürahi ayran yaptı. Tamam, hemen yapıp verelim. üç sürahi ayran yapmış annemiz. İnşallah buz gibidir. Çok sıcak var çünkü. Evet, yaptı. Tamam. Bir sürahiden üç bardak ayran çıkıyor. O halde sürahi benim için üç bardak. Bu da üç bardak. Bu da üç bardak. Biz ailece sekiz bardak ayran içtik. Geriye kaç bardak ayran kalır? Evet. Burada kaç bardak şey oldu çocuklar? Ayran oldu. Hesaplayalım. üç, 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 üç.
üç, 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 altı, dokuz. dokuz bardak var. Biz sekiz bardağını içi vermişiz. O zaman sekiz bardak azalacak bunların içinden. Geriye bir bardakçık ayran kaldı. Onu da ben içeyim. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda tekrar görüşelim. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum.